Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü öğrencileri fakültelerini güzelleştirmek için duvarlarını rengarenk boyuyorlar.
Buradaki bizim hazırladığımız bu duvar panosu resim bölümümüzün Güzel Sanatlar Fakültesi'nin girişi için tasarlanan bir proje. Zaten aynı proje kapsamında da koridorlarımızı da renklendirdik. Öğrenci arkadaşlarımızın çalışmalarını bu hazırladığımız duvarların üzerinde, önünde işte ne yapacaklarsa üç boyutlu düşünebilirler, duvarları sergi alanı olarak düşünebilirler. O anlamda kullansınlar için böyle bir proje geliştirdik. Bu tabii biz Güzel Sanatlar Fakültesi olduğumuz için bizim girişimizin de diğerlerinden ayrılması gerekiyor. Bir farklılığı olmalı zaten. Yaptıkları çalışmaların öğrenci arkadaşlarımız çok özel olduğunu, onlar tabii ki özel, her biri birer sanatçı adayı buradaki arkadaşlarımız. Onun için de böyle fedakarca, canla başla çalışıyorlar. Bu çalışmalar onların ürünleri. Buradaki kompozisyonlar öğrencilerimizin kompozisyonları. Ben de burada teknik olarak uygulanmasında yardımcı oluyorum. Benim müdahalem o kadar. Onlara teknik bilgiler vermek.
Güzel Sanatlar Fakültesi diğer fakültelerden farklı olduğunu bir kez daha ispatladı. Şimdi onların duvarları rengarenk. Yasemin Kurca, RTV Haber Isparta.